Arkadaşlar, Beyza'yı kitap okurken yakaladım.
Peter'e yakalandı. Ne sanıyorsun koca köpek diye çıkmıştı. Bu şekilde Yusuf'u sindirebileceğini düşünmüş olmalıydı. Fakat Yusuf havladı ve Teresa'yı kovaladı.
Devam et, devam et. Arkadaşlarına örnek ol.
Oh, iyi oldu dedi Peter.
Hızlı oku. Işığını da aç.
<laughs> Umarım başkalarının işine burnunu sokmamayı öğrenmiştir.
Işığını aç.
Şimdi otu bulmama yardım edecek misin diye sordu Haydi. Ama eşyalarımı burada bıraktım. 10 dakika bekle, bekle alıp geleyim. Bekleyemem. Kuş çok kötü durumda diye itiraz etti Haydi.
<laughs>
Bu güzel olmadı.
Evet. İtiraz mı etti? Sonra? Hadi. Birinci sınıfa geri dönmüş okuman. Hadi hızlı. Hızlı oku.
Dur dur.
Hayır, durdurmadım.
O zaman Peter eline bir dal parçası aldı ve toprağın üstüne çizerek yolu tarif etti. Haydi hemen Yusuf'la birlikte yola koyuldu. Neredeyse otların olduğu yere gelmişlerdi ki Peter'in tarif ettiği güvenli yol yerine kestirmeyi tercih etti. Fakat burası çok dik bir yoldu. Haydi yokuş aşağı koşarken bir taşa takılıp yuvarlandı ve bir çukura düştü.
Düşmüş. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hayır!